Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nether'a gitme günü geldi. Ben video dışı obsidian kazdım. 20 tane tam. Çünkü videoda kazarken sıkılacaksınız. Hemen yapalım. Şöyle yap. 2, 3, 4, 5 yeter. Hazır. Şimdi çakmak. 3, 2, 1. Ve Nether portalımız hazır. Yes. Tam birinci dakikada Nether'da olurum. Olmadı. Arazi oluşturmuyor. Oha, doğduğum yere bak ya. Şu Nether'a. Lan. Git lan. Oh. Kaç. Ay yürü. Ben kaçar. Oh be. Şerefsiz. Beni öldürüyor. Bir dakika, benim ok lazım bana. Ok nasıl yapılıyor ya? Ok. Ham demir bloğu ne alaka? Hepsi. Bu nasıl yapılıyor? Çubuk, tüy, bir de çakmak taşı. Çakmak taşı bende var. Madenlerden çubuk, tüy, sopa. Sopa alayım. Tüy azıcık var şurada. Burada yemek. Çakmak taşı bir tane mi gerçekten?
Benim bir de envanterimi boşaltmam gerek. Şunu at, bunu at, bunu at, bunu at, bunu at. Şunu at, bunu at, bunu at. Şunu at, şunu at, şunu at. Bu kalsın. Sen de kal. Bu kal. Sen git. Sen git. Çakmağa da ihtiyacım yok. Sen de git. Tamam. Şimdi gel buraya. 4 tane ok yapabiliyorum. Yaptım 4 tane. Ama işimize yaramayacak 4 tane ok. Bizim çakmak taşı bulmamız gerek. Yok buralarda. Hemen gidelim. Ben sesleri de kapatmak istiyorum. Çünkü çok kötü ses. Şimdi devam ediyoruz. Çık şuradan, çık çık. Nerede lan o? Ghost. Lan git. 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 Senin varsa benim de var. Son okum değil. Bitti. Abi ben çok yavaşım. Buradan gitmek istiyorum. Orada da Gast var. Ya Gast. Gast git. Peşimi bıraktı. Oh be. Aa, çakıl. Çakmak taşı. Abi niye çakmak taşı çıkmıyor? Ha, bir. Bize 4-5 tane lazım. Hatta 10-11 tane. Şu an daha bir tane buldum. Hatta iki. Şöyle biraz daha kazalım. Bu arada oh. Kim vurdu lan onu? Git lan Gast. C E. Ne oluyor? Ne oldu? Ne olduğunu ben de anlamadım. Arkadaşlar Nether'a gitti. Nether'ın diğer bölümünü diğer bölümde çekeceğim. Sadece Nether portalını açıp Nether'a gitmek amacım. Şunları söndür. Sen lan.
İnşallah hayvaneler Nether'a gitmez. Tek attım ben. Bu videoda bir de şeylerimizi büyüleyeceğiz, eşyalarımızı. Şöyle gel. Sadece şey lazım. Lapis. Lapisim zaten çok var. Şurada. Bunlar yeter herhalde ya. 34'ünü de koy. 34'ünü de koy. Bir dakika. Setlerim de büyülü de. Ana. Bir dakika, biz de hemen uyuyalım. Neyse arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.